Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber orkidelerden bahsedeceğiz. Orkidelerimize sizlere bugün iki tane vitamin söyleyeceğim. Çok etkili. Güçlü kök, bakın, ve bol bol yavru vermesi için ayrıca bu şekilde görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çiçek filizleri, çiçek dalları vermesi için orkidelerimize neler veriyoruz? Kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle arkadaşlar, orkidelerimize benim yaptığım en etkili yöntemlerden bir tanesi yumurta kabuğu, haşlanmış yumurta kabuğu suyudur. Bunu mutlaka orkidelerinize veriniz. Ve aspirin arkadaşlar. Aspirini orkidelerinize verirseniz sizlere bol bol çiçek filizi verir ve bunlar açacak inşallah. Açtığı zaman da çekeceğim. Ve güçlü kök, gördüğünüz gibi şöyle içerisinden görüyorsunuz, yavrular veriyor. Yeni tazecik yapraklar. Orkidelerinize haftada bir kere su veriniz. Işık alan bir ortamda, ev içerisinde olsun. Orkidelerinizin yapraklarını yıkayabilirsiniz ya da nemli bir bezle silebilirsiniz. Dediğim gibi yumurta kabuğu suyu. Yumurta kabuğu suyunu haftada yani 2 haftada bir verebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Aspirine de büyük aspirin, yani büyük aspirine bir kova suyun, bir kovanın içerisine 2 litre su, bir tane büyük aspirin. İyice karıştırın arkadaşlar. Ayda bir saksınızın böyle etrafında gezdirin. Aspirinli suyu gerçekten orkidenizi hem güçlü yapacak, hem bol yavru verdirecek, hem de çiçek filizi verdirecek arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Yumurta kabuğu suyu ve aspirinli su. Mutlaka orkidelerinize veriniz. Orkideleriniz dediğim gibi hem açsın hem coşsun. Evet, sağlıcakla kalın sevgili arkadaşlarım.